İnsan mısınız siz? İnsanlıktan şöyle zerre-i miskal nasibiniz olsa böyle bir şey yapabilir misiniz? Başka bir şey söyleyeyim. Sizin burnunuz kanasa o Kürt evini, çoluğunu, çocuğunu bırakır, sizle ekmeğini bölüşür. Gidin de irfan öğrenin. Yapmıştır da. Bu mu sizin geleneksel misafirperverliğiniz? Yeri geldi mi kendimize 40 bin tane şey atfediyoruz. Biz şöyle misafirperveriz, böyle insan severiz. Bu mudur? Çekilelim Urla'dan, güzel. 100 aile biz oradan çıkalım. Siz de rahat edin. Dar yeriniz geniş olsun. Yalnız bize mi yapıldı bu? Romanlara yapılmadı mı? Bu ırkçı kafa, bu ayrımcı kafa, bu kendinden olmayanı